Topladığımda diyeceğim.
Şundan kaymadın. Buradakinden kaymadın Miray.
Ha?
Buradakinden kaymadın. Bakar mısın? Miray.
Ha.
Öyle mi yapalım? Tamam. Bekle orada. Sıkı tutun ama.
Ben tutuyorum.
Sıkı tutun. Hop.
Şimdi yeter.
Hop. Yeter mi?
Ha?
Tamam.
Bu ne?
O ne? Neymiş o? Bak bakayım neymiş.
Bu da.
Bakayım. Miray. Hadi kay, kay bir kere göreyim hadi.
Bu baba. Baba bu ne? Baba, baba gelir misin? Bu oturur.
Evet.
Baba gel.
Geliyorum. Neredesin?
Gelirsin buraya.
Evet. Merhaba.
Otur buraya.
Burası kimin evi?
Benim evim.
Aa, çok güzel bir ev var burada.
Ve
Harika.
merhaba.
Nereden? Dur ben de bakayım buradan. Ben de bakayım. Merhaba. Merhaba Miray.
Buraya sadece.
Evet, hadi kayalım. Ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum.
Ne yaptığını söyleyebilir miyim?
Ne?
Ne yapıyorsun burada?
Burada yatıyorum.
Ya burası yatma yeri değil, burası kaydıraktan kayma yeri.
<laughs> Başka yerde yapacağım. Ama
Evet, Eray da geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Eray, merhaba de.
Merhaba. Şu kaydıraktan kayacağım.
Miray annen çıkarma demişti.
ama abim çıkarmış.
Hop.
Ben de kayacağım.
Neredesin? Seni göremiyorum. Olamaz. Buradasın.